Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Çok güzel, kolay bir tatlından geldik. Milföy hamurundan çok güzel baklava yaptık.
Evet.
Yusuf da çok sevdi.
Hı.
Yiyor hatta.
Ben hala yemeğe devam ediyorum.
Evet, hala yemeye devam ediyor. Çok sevdi benim oğlum.
Aha.
Tadım kısmında yaptık. Hemen tarifimize geçelim. dört tane milföyüm var arkadaşlar. Bir su bardağı cevizim, bir su bardağı da çekilince azaldı. Ama yeter. Ufak borcam kullanacağım arkadaşlar. Siz ufak kullanın. Çünkü fazla büyük açamayız milföylerimizi. Hemen beş dakikada baklava. İsterseniz milföye yağ yapıp, merdaneye de yağ yapıp ondan da açabilirsiniz. Ama en garanti ellerimizden açalım. Pürüzsüz olmasına hiç gerek yok. Fazla kalın olsun istemiyorum. Onun için iki alta iki üstte kullanacağım. Ortası biraz kalın kaldı. Biraz ortalarından da bastırıp açalım. Tepsimizi alalım. Çok bile açmışım. Düzeltelim biraz. Düzelttikten sonra fazla kabarmasını istemiyorum. Bir çatal yardımıyla hafif delikler açalım. Ve hemen ikinci milföyümüzü açmaya geçelim. Çok rahatlıkla açılıyor gördüğünüz gibi. Yağımı erittim. Bir kaşık sadece sıvı yağ ilave ettim. Köpüklerini aldım biraz üzerinden. Hemen ikinci katını koymadan biraz tereyağı gezdirelim. Hemen diğer milföyümüzü yerleştirip. Milföylerim çok güzel açılıyor. Hatta biraz daha büyük tepsi tercih edebilirsiniz. Fazla gelenleri alıyorum kenardan. Bize belli olmasın. Buraları yapıyorum arkadaşlar. Buralarından hemen cevizimi ve diğer iki milföyümü de açıp üzerine koyuyorum. Hı, fazla bile geldi cevizim. Yine bol bol yapalım. Hemen cevizin üzerinde kapattım. Her katını tereyağı yine. Ve son olarak bir daha yapacağım üstüne. Bitti. İşte bu kadar. Son milföyümü de yerleştirdim üzerine. Tereyağımı dökmeden önce keselim. Normalde kesebilirsiniz. Ben baklava dilimi kesmeye çalışacağım. Nasıl istiyorsanız öyle kesebilirsiniz. Hatta böyle uzun dilimler olarak da bırakabilirsiniz. Tepsimiz ufak olduğu için.
yüz seksen derece ısınmış fırında üzerleri kızarana kadar pişirelim. Tabii ki altı da kızarsın. Alt üst ayarda tereyağı yapalım bolca üzerine. Tamamdır. Hemen pişerken şerbetimizi hazırlamaya geçelim. Şerbetim için iki su bardağı şeker, iki su bardağı su. Baklava şerbeti daha yoğun olur. Her zaman şekeri biraz daha fazla olur ama ben, ben bu kez hepsini ufak diye eşit yaptım. Fazla yoğun istemedim. Kaynasın, şekerimiz erisin. Biraz da limon suyu damlatacağım arkadaşlar. dört beş damla tamamdır. Şerbetim on dakika kadar kaynadı. Hemen limon suyumu ilave ediyorum. beş dakika daha kaynadı mı tamamdır. Baklavam çok güzel kızardı. Şerbetim soğumaya yakın, çok ılık arkadaşlar. Baklavamın ilk sıcaklığı çıktı. Hemen şerbetimden buluşturalım. Gerçekten çok güzel görünüyor. Tadını merak ediyorum. Çok güzel kabardı. Ve şerbetin çekmesini bekleyelim. bir saat, iki saat dinlense iyi olur. Sonra tadına bakalım. Geldi. Sıra geldi tadım kısmına.
Evet.
Bak bakalım anneciğim.
Arkadaşlar ben tadına bakmıştım.
Hı, demin yemişti çünkü.
Çok beğendim. Ee, ilk başta hmm, neyse. Onu şimdi söylemeyeyim.
<laughs> Çok beğendim dedin, ne oldu? Al döktün. Neyse, ben de neyse diyorum. Milföy hamurundan kolay baklava arkadaşlar.
Hı
Eşim de çok sevdi. Gayet güzel olmuş dedi. Herkes baklava açamaz. Bakın arkadaşlar. Bak Yusuf da çıtır çıtır yiyor, sesini duyuyorsanız.
hı.
Çıtır çıtır. Çok güzel, bol cevizli. Tatlı ihtiyacımızı giderdi değil mi anneciğim?
Hı hı.
Kolay, pratik. Elinden yiyorsun.
Hı.
Ben vereyim sana, bak bekle canım. Nasıl anneciğim?
Efsane.
Hı, afiyet olsun anneciğim. Kaç puan? Ben hep on puan alıyorum ya. <laughs> Anneciğim.
Evet.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Arkadaşlar, arkadaşlar bizden de bu kadar artık. Ee, eğer la, eğer bu videonun şerefine like gelirse e, başka Minecraft videoları çekmeye çalışacağım yani. İsterseniz tabii. E,
Teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.
sakalın halkalalın.
Hoşça kalın.
Zillere baş, zillere basmayı, abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.